Merhaba, Nilgünsel Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anneannemizin, annemizin yaptığı klasik bir limonlu kek tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Yaparken de malzemeleri size söyleyeceğim. 3 tane yumurtamız, oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Ekliyorum çırpma kabıma. Şimdi 1 su bardağı ve 3 yemek kaşığı kadar da şekerimiz var. Ekliyorum. Ve bunu güzelce beyazlaşana kadar mikser yardımıyla çırpacağım şimdi. Biraz böyle kabaracak, köpük köpük olacak. Arkadaşlar mikserin azizliğine uğradım. Evet, yumurta ve şekerimizi güzelce çırptık böyle gördüğünüz gibi. Krema kıvamında böyle. Şimdi öbür malzemelerimizi ekliyorum. 1 su bardağı sıvıyağ, yarım su bardağından birazcık fazla şöyle yoğurt. Onu da ekleyeceğim. Şimdi 1 su bardağı sütümüz var. Onu da ekliyorum. Ve bunları güzelce bir çırpacağız tekrar. Sıvı karışımlarımız bitti. Rendelediğim limonun bir de suyunu sıktım ben. Onu da ekliyorum. Burada 3 su bardağı unum var. Bunu da yavaş yavaş şöyle ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çırptık. Şimdi bir paket vanilyamız var. Şekerli vanilyamız var. Bir pakette kabartma tozumuzu ekliyorum. Bununla da biraz çırpacağım. Gördüğünüz gibi kekimizin hamuru hazır. Kıvamı gerçekten güzel oldu. Kek kalıbımızı ben tereyağıyla yağladım, unladım böyle. Şimdi kekimizi hamurunu kalıbımıza boşaltıyorum. Kekimizi kalıbına boşalttık. 160 derecede ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz şimdi. Kekimiz yaklaşık 55 dakika kadar pişti. Şimdi bunu servis tabağımıza ters çevireceğim. Yalnız bir 15 dakika falan böyle kalıbında dinlendirirseniz iyi olur. İlk bir sıcaklığının gitmesi lazım. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hiç yapışmadan çıktı. Evet, gerçekten harika oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.